Basınımızın çok güzide te- temsilcileri, çok değerli üyelerimiz, görevlerinden alınan çok saygıdeğer müdürlerimiz. Osmaniye ilimizde değerlendirmeye tabi tutulan yüz kırk dört okul müdürümüzden yetmiş bir okul müdürümüz yetmiş beş ve üzeri puan alarak başarılı bulunmuştur. Fakat altmış dokuz müdürümüz ise başarısız bulunmuştur. dört müdürümüz ise değerlendirme sürecinde emekli olmuş ya da öğretmenliğe atanmıştır. Değerlendirmeye tabi tutulan tüm müdürlerin ise yüzde ellisi başarılı bulunmuştur. Değerlendirmeye tabi tutulan otuz beş Türk Eğitim Sen üyesi müdürümüzden on bir tanesi başarılı bulunmuş, yirmi dört tanesi ise başarısız bulunmuştur. Türk Eğitim Sen müdürlerin yalnızca yüzde otuz biri başarılı bulunmuştur. Değerlendirmeye tabi tutulan yetmiş dört Eğitim Bir Sen üyesi müdürümüzden elli altı tanesi başarılı bulunmuş, on sekiz tanesi ise başarısız bulunmuştur. Eğitim Bir Senli müdürlerin başarı oranı yüksek oranla yüzde yetmiş beştir. Değerlendirmeye tabi tutulan on aktif sen üyesi müdürümüzden on tanesi, on tanesi de başarısız bulunmuştur. Bu müdürlerimizden üstelik en başarılı olanlar, okullarını, kurumlarını sıfırdan alıp belli bir yere getirenler, denetimlerden yüksek puanla çıkanlar, valilikçe, bakanlıkça takdir belgesiyle ödüllendirenler ve daha niceleri topluca cezalandırılmıştır. Okul müdürü görevlendirilmelerinde tam bir haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik ve zulüm yaşanmıştır. Liyakat ve tecrübe sahibi yöneticiler sırf yandaş olmadıkları, dik ve onurlu durdukları için yeniden görevlendirilmemişler, Türk Eğitim Sen'in onurlu çizgisinden ve duruşlarından sapmadıkları için, adam gibi durdukları, yandaş olmadıkları için makamları ellerinden alınarak emekleri sıfırlanmıştır. Başarı ve sadakatle işine sarılmış, birçok adam gibi adamla adeta dalga geçilmiş ve tüm emek ve alın terleri bir kalemde silinmiştir. Bu durum açıkça göstermektedir ki, il genelinde yetkili, yani eğitimin üzerindeki on iki yıllık A K P baskısına rağmen hala birinci sendika olan Türk Eğitim Senli müdürler ve direnen diğer sendika üyesi müdürler, sendikal anlamda rekabet edilen Milli Eğitim Müdürleri ve şube müdürleri tarafından subjektif bakış açısıyla ve siyasi, siyasi ideolojileri doğrultusunda değerlendirilerek başarısız bulunmuşlardır. Türkiye'de on altı bin yöneticiden yedi bini ilimizde ise onlarca okul müdürünün görev ellerinden alınmıştır. Kısacası yandaş olmayan okul müdürlerine hayat hakkı tanınmadığı görülmektedir. Bu şekilde iktidarın M E P'te kendi paralel yapısını oluşturduğu görülmektedir. Şunu söyleyebiliriz ki okulların büyük bir kısmı ise iş bilmez, torpilli, yandaş okul müdürlerine emanet edilecektir.
M E P'de müdür kıyımı yaşanmıştır. Hem de öyle bir kıyım ki siyasi görüşü ve ideolojisi iktidara ters düşen, sendikal tercihini yandaş, candaş, sırdaş, sendikadan yana kullanmayan, yalakalığıyla değil, bilgisi, becerisi, başarısı, tecrübesiyle o, koltu-, o koltukları hak eden okul müdürleri birer birer tasfiye edilmiştir. Bu yaş-, bu yaşadığımız süreç yönetici soykırımı olarak M E P tarihine geçecektir. Bu durum ise anayasadaki temel haklardan biri olan sendikal hakkının kullanılmasının ihlali demektir. Yüksek devlet ve millet duygusundan ötürü adeta kendilerini okullarına hibe eden, gecesini gündüzünü, ailesini, kariyerini, ayıracağı mesaisini bile okul için yok sayan, Osmaniye'de eğitimde birlik ve düzen var ise bu fedakar arkadaşlar sayesinde var olan sorunları anında ve yerinde çözerek okul vatandaş birliğini sağlayan, hepsi yılların tecrübesine sahip ve personeliyle iyi ilişkilere sahip bu insanların siyaseten katli, devlet geleneğimizin de katlidir. Allah size hüküm verdiğiniz zaman adaletli olmayı, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Yoksa yanınızda zulmü hoş, hoş gören bir kitap var da ondan mı okuyorsunuz? Allah size teraziyi doğru tutmayı, doğru ölçmeyi emrediyor da <clears throat> kahrolası nasıl ölçüp biçiyorsunuz? Merak ediyoruz. İçinizde bir gram dahi Allah korkusu yok mu? Bunca zulmü, adaletsizliği hangi kitaptan uyduruyorsunuz? Yoksa kitapsız mısınız? Bilemiyoruz. Ölümden haberiniz var mı? Ahiretten ve ilahi mahkemeden korkunuz yok mu? Yoksa oradaki mahkeme üyelerini de partinizin, pırtınızın, sendikanızın atayacağını mı zannediyorsunuz? Bu kıyımı yapan müdürlerden bahsedelim biraz. Kadirli İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Canbolat, kendini öğrenci olarak gösterip yurt dışına çıkan bir müdür. Pardon, kendi beyanıyla elli beş yaşında pırlanta bir öğrenci. Kadirli İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Bayram Kastal, A K P Milletvekili Durdu Mehmet Kastal'a yakınlığı nedeniyle olmayan kadroya görevlendirilen şube müdürü, Milli Eğitim Müdürlüğü'nde doğum gününü kutlayan ve bunu resmi haber sitesinde haber yapan şahıs. Sumbas İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Sert, ehliyet verme ehliyeti olmadığı halde sınav parası almak için sınavlara katılarak vatandaşlarımıza ehliyet verdiği tespit edilen ve bu sahtekarlıktan dolayı ceza alan müdür. Düziçi İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Durmaz, İlçe müdürü ama okul müdürü değerlendirmesinde kırk küsür puan almış. Yani ona da kıyım yapmışlar. Düziçi'nde hiçbir okul müdürünü tanımaz. Atanalı bir ay oldu. Hiçbiriyle çay içmemiştir.
O da düz içinde herkese kıymış. Kendini bu şekilde savunuyor. Bana da kıydılar diyor. Bana da puan vermediler diyor. Yahu müdür, seni tanıyanlar sana puan vermedi. Zaten hak etmiyordu. Ama sen hiç tanımadıklarına sıfır puan verdin. Toprakkale İlçe Milli Eğitim Müdürü Durmuş Sağlam. Bahçe İlçe Milli Eğitim Müdürüydü. Bahçede beğenilmedi. Toprakkale'ye sürgün gönderildi. Toprakkale'de hiçbir okul müdürünü tanımaz. Oturup hiçbiriyle çay içmemiştir. Atanalı bir ay oldu daha. O da tuttu, bütün müdürlere sıfır puan verdi. Türk Eğitim Sen'li müdüre, paralel sendikanın yöneticisine müdür koltuğu yeri açmak için sıfır puan verdi. Evet. Çiçeği burnunda yeni gelen İl Milli Eğitim Müdürümüz Ramazan Çelik, Osmaniye'deki vekiller birbirleriyle anlaşamayınca Kahramanmaraş'tan ithal edildi. Osmaniye'de ve ilçelerinde hiçbir ilçe yöneticisini, okul müdürünü tanımaz, sokakta görse selam bile vermez. Oturup hiçbiriyle çay içmemiştir. Hiçbirisini tanımaz. Kısaca hali böyle. Biz kalktık müdürümüzü ziyaret ettik. Hoş geldin dedik. Ziyaretimizi OSMANİYE İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sitesinde yayınlamadı. Paralel sendikanın ziyaretini yayınladı. M H P OSMANİYE İl Başkanlığı'nın hoş geldiniz ziyaretini önce sitesinde yayınlattı, sonra korkudan geri çekti. Bu tavırla bir müdür Osmaniye'de kimseyi tanımaz. Paralel sendikanın yöneticileriyle düğün dernek gezmekte. Sorduk müdürümüze, Türk Eğitim Sen Yönetim Kurulu olarak. Kırtasiyecide, petrolcüde listeler belirleniyor. Müdürüm ne olacak dedik. Siyaset bu, yapacak bir şey yok dedi. Ardından da sıkı sıkıya belirtti. M H P iktidarda olsa aynısını siz yapardınız dedi. Bu şekilde itiraf etti paralel sendikadan ve siyasetten emir aldığını. Puanlamalar yapıldı, kıyım ortaya çıktı. Olur bunlar diyormuş. Senden vicdan beklemek zaten bizdeki saflık sayın müdürüm. Diğerleri, yani yanlış zamanda yanlış makamda olanlar kimler? Tek tek açıklıyoruz. İl Milli Eğitim Müdür, Şube Müdürleri Saffet Sarıdağ, Mehmet Sümbül. Kadirli İlçe Milli Eğitim Müdürü, Şube Müdürü Osman Gürbüz. Düzce İl, İl Milli Eğitim Şube Müdürleri Cuma Sağır ve Mehmet Akpınar. Sumbas İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri Hasan Topal ve Ahmet Melik Göksu. Toprakkale İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Burak Kısaoğlu. Bu şube müdürleri ise puan veren ilçe müdürleri gibi göreve başlayalı daha bir ay oldu. Puan vereceği kişi, kişileri hayatlarında bir kez dahi görmediler. Dönemin talihsizliğini yaşamaktadırlar. Hiçbir okul müdürünü tanımazlar. Oturup hiçbiriyle çay içmemiştirler. Puanlama yapan şube müdürlerinin neredeyse tamamı açtığımız dava sonucu Danıştay kararı ile şube müdürlükleri düştü. Yani yetkileri yok hiçbirisinin.
Ama Sayın Milli Eğitim Bakanı Müsteşarından aldıkları yetkiyle, şifai yetkiyle yerlerinde oturmaktadırlar. Onların da kafası karışık. Ne olacağını onlar da bilemiyor. Sınav mınav puanlar mevzu bahis olmadan doğrudan iktidardan yana mı değil mi tarzındaki anket puanlarıyla yönetici kıyımı yaptılar. Bu kıyım sonucu görevlendirdiklerinizi eğitim camiası kabul edecek. Öğrenciler ve bunun veliler bunun hesaplarını sormayacak mı? Demek ki eğitimden, hatta kendi çocuklarımızın eğitiminden bile daha önemli şeyler var. Nedir? Devletçi, milliyetçi, Atatürkçü ve çevrelerini etki eden bu insanlar yeni bir çözüm, çözüm sürecinin önünde engel mi teşkil ediyorlar? Türkiye'nin bölünme sürecinde evvela, evvela özerklik ilanı var da şimdiden tepkilerin geleceği adresleri mi kırıyorsunuz? Ne battı size? Hala okullarda asılı duran ne mutlu Türk'üm diyene sözü mü battı? Türk büyüklerinin resimleri mi battı? Türkiye'm zilleri mi battı? O okullarda yeterince siyasi köle çıkmıyor mu? O okullardan adı send- sendik olan siyasi teşekkülün, teşekkülünüze üye devşirilemiyor mu? Osmaniye'nin yetkili sendikası olan, Türkiye'nin de en etkili sendikası olan Türk Eğitim Sen'i böyle mi vurmaya hesapladınız? Toplu sözleşmeyi bile satışa çeviren, memura enflasyon farkını bile çok gören, sicil amiri hükümetlerinin verdiğinin bile altına imza atan, memuru, memuru masada satanın, maalesef ismi sendika olan ama on iki yıldır tüm faaliyetleri siyasi bir teşekkülün memur camiasına varlığıyla kamu çalışanına hakarettir. Son bir yıldır ülkemizde paralel devlet nidaları atılmaktadır. Türkiye'nin gerçek paralel devleti Memur Sen'dir. Eğitimdeki örgütlenmesi de Eğitim Bir Sen'dir. Evet, Milli Eğitim'deki paralel yapı Eğitim Bir Sen'dir. Artık Milli Eğitim'in müdürleri, ilçe müdürleri, şube müdürleri hepsi bu paralel yapının emrindedir. İmza yetkileri Eğitim Bir Sen'dedir. Milli Eğitim'in kahır ekseriyeti bürokratları devletin değil, bu paralel yapının bürokratlarıdır. Bu paralel sendikanın Osmaniye'deki abisi A K P milletvekili Suat Önal'dır. Suat Önal aynı zamanda T B M M Eğitim Komisyonu üyesidir. Kendi memleketi Toprakkale'de İmam, İmam Hatip Ortaokulu açılmadığından haberi dahi yoktur. Türk Eğitim Sen'in yazılı başvurusu üzerine bu yıl Toprakkale'de İmam Hatip Ortaokulu açılacaktır. Osmaniye'deki birleştirilmiş sınıf uygulamasından Sayın Vekilin haberi yoktur. Osmaniye bir Şırnak değildir, bir Batman değildir. Ama Osmaniye'de eğitimin ucubesi birleştirilmiş sınıf uygulaması vardır. O komisyonda attığı imzalarla binlerce öğretmenin norm fazlası olmasına neden olan dört artı dört yasasını imzalamıştır. Müdür kıyımını, kıyımını imzalamıştır. Bu hafta mecliste yasalaşacak olan öğretmene rotasyonu imza atmıştır. Bu vekil paralel sendikanın başkanı Mahmut Kahraman'ı yanına alarak müdürlerin puanlanmasından bir gün önce Milli Eğitim'i ziyaret etmiştir.
on dört sıfır sekiz iki bin on tarihli Osmaniye Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sitesinde aynen şöyle ilan edilmiştir. Osmaniye Milletvekili Suat Önal, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze ziyarette bulundu. Ziyarette Eğitim Bir Sen Osmaniye Şube Başkanı Mahmut Kahraman da eşlik etti şeklinde haber olarak sunulmuştur. Elbette bir milletvekili, vekil olduğu ilin Milli Eğitim Müdürünü ziyaret etmelidir. Fakat görevden alınacak ya da kalacak olan okul müdürlerinin değerlendirme süreci, sürecinin bitmesine bir gün kala Eğitim Bir Sen Osmaniye Şube Başkanı Mahmut Kahraman'ın da bu ziyarette bulunması, orada bulunan yöneticilere yapılan siyasi bir baskıdır. Ayrıca Eğitim Bir Sen ve Kadirli İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Canbolat arasında ikili ilişkiler gayet iyi durumdadır. Kadirli İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Canbolat, Kadirli Eğitim Bir Sen İlçe Başkanı Mustafa Demirci'yi Kadirli İlçe Milli Eğitim Ar-Ge Bürosu'nda görevlendirmiş, mesai kavramı olmadan sürekli yanında gezdirmiş, her türlü açılış ve okul gezilerinde yanında bulundurmuştur. Şikayetimiz üzerine bu görevlendirme iptal edilmiştir. Aynı zamanda Kadirli Eğitim Bir Sen Yönetim Kurulu Yusuf Hazır ile de ilişkileri gayet iyi durumdadır. Eğitim Bir Sen ve Osmaniye İl Milli Eğitim Müdürü Ramazan Çelik ile de ikili ilişkileri gayet iyi durumdadır. Görevden alınacak ya da kalacak olan okul müdürlerinin değerlendirme sürecinde eski Eğitim Bir Sen Osmaniye Şube Başkanı Erdoğan Asarkaya, şu anki Eğitim Bir Sen Osmaniye Şube Başkanı Mahmut Kahraman'ın özel bir yerde toplantı yaptıklarına dair Facebook sayfalarında resimler paylaşmaktadırlar. Yani bu toplantılarda planlar yapılıp okul müdürlerine kıyım yapılmıştır. Osmaniye Milli Eğitim Müdürlüğü Yönetici Atama Bürosu'nda bilgisayarlarda değerlendirme yapılacak müdürlerin karşılarına not düşülmüştür hangi sendika üyesi olduğuna dair. İşte bu deliller, görüşmeler bize göstermektedir ki asıl paralel devlet Eğitim Bir Sen'dir. Çünkü görevlendirilenler, atananlar hep Eğitim Bir Sen'li olanlardan seçilmektedir. Biz hakkımızı arayarak bu paralel yapının inine gireceğiz. Türk Eğitim Sen olarak Milli Eğitim'deki paralel örgüt Eğitim Bir Sen ile mücadelemizi yoğun bir şekilde sürdüreceğiz. Bu sendika A K P iktidarı ile beraber palazlanmış on iki yılın sonunda on bir hizmet kolunun tamamında yetkili sendika olmuştur. Üye sayılarının artışında dünya rekoru kırmışlardır. Şöyle ki iki bin ikide, yani A K P iktidara gelmeden önce kırk iki bin üyesi olan Memur Sen'in A K P iktidarıyla birlikte bugün yedi yüz altmış üç bin üyesi vardır. Yani kırk iki binden yedi yüz altmış üç bine çıkmışlardır. Memur Sen'in on iki yıllık üye artışı oranı dünyada eşi benzeri görülmemiş bir rekora e, şahittir. Yani yüzde bin yedi yüz on yedi kez büyümüşlerdir. Bu artış sendikacılık literatüründe eşine benzerine rastlanmayan bir durumdur. Bu istatistik A K P iktidarı ile paralel sendikanın işbirliğini açıkça ortaya koymaktadır.
Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu A K P döneminde büyüyen Memur Sen'in üyelik başvurusunu Memur Sen'in bağımsız karakterinin tartışılabilir olması durumunu göz, göz önüne alarak üyelik başvurusunu reddetmiştir. A K P müdür kıyım kanunu çıkarmış, mevzilenen müdürler eğitim bir sene üye olmuşlardır. Şimdi yeni atanacak öğretmenler bir yıl sonra sözlü sınava alınacağına dair A K P kanun çıkarmış. Bu öğretmenlerin ekseriyeti eğitim bir sene üye olarak sözlü sınavdan kurtulmaya çalışacaklardır. Yani çocuklarınız öğretmen olarak atandığında eğitim bir sene üye olmadıkları takdirde görevlerine devam edemeyecek durumdadırlar. Her yıl kırk bin öğretmen atanacaktır. Ve bunun kırk bini de gidip eğitim bir sene üye olacaktır. Sırf görevimde kalayım diye. Dolayısıyla eğitim bir senin değirmeninin suyu mecliste A K P tarafından verilmektedir. Yolsuzluğa destek için miting yapan ama memurun hak kaybına, rotasyonuna, torba yasasına gık bile çıkarmayan bu yapıyı önce eğitimcilerden başlamak üzere tepki göstermeye davet ediyoruz. Bu arlanmaz uslanmaz yapının hasbelkader içinde bulunan arkadaşları da şeref ve haysiyet adına geri çekilmeye, istifa etmeye çağırıyoruz. Haysiyet ve şeref cellatlarıyla haysiyetli ve şerefli insanların aynı çatıda olma zamanı artık bitmiştir. Bakınız, Bakanlıkça OSMANİYE İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde üç adet Milli Eğitim Müdür Yardımcısı görevlendirildi. Bunlar kimler? Mıllak Atık, Şube Müdürlüğü sözlü sınavından otuz küsür puan aldı. Ama bakanlıkça doksan seksen puan alan şube müdürlerine amir olarak görevlendirildi. Eğitim Bir Sen OSMANİYE Şubesi'nin yöneticisidir. Diğer müdür yardımcıları ise Basri Doğan ve Hasan Çiftçi Eğitim Bir Sen üyesidirler. Bugün tüm kadrolar Eğitim Bir Sen üyesi olmaktan geçmektedir. Hasan Çiftçi'yi basından tanırsınız. O da Milli Eğitim Müdürü Mutlu Canbolat gibi kendini öğrenci olarak gösterip yurt dışına çıkanlardandır. Bu büyük kıyıma yol veren, değerlendirmeleri tamamen siyasi çarkıfeleğe çeviren, başta bu ilin valisi olmak üzere bu muymuş devlet adamı tarafsızlığı, bu mudur hakkaniyet, bu mu vizyon? İslam'ın en çok değer verdiği ehliyet ve liyakatın canına okudunuz. Sorumluları istifı, istifaya davet ediyorum. Hatta şimdiden ilan ediyoruz ki Osmaniye'de bir daha artık eğitim planlaması yapmanıza bile gerek yoktur. Eğitimde başarıdan bahsetmenize bile gerek yoktur. Netice bu yaptıklarınız önce vatandaştan sonra sizden çıkacaktır. Kestiğiniz o eğitim dalında Osmaniye'deki herkes vardı. Sorumluluk sizindir. Olanların da olacakların da tek tek davaları açıyoruz. Tüm sorumlular tarafımızca delilleriyle birlikte savcılığa verilmiştir. Baskılarınız, tahditleriniz bize vız gelir. İnatla mücadele ede ede doğru bildiğimiz yolda yürüyeceğiz. Bu tetikçilere, bunlara yol açanlara, ola, olanı biteni seyredenlere, kirli tezgahın bilerek parçası olanlara, kısaca en tepedekinden en alttakine, Kadar hak, hukuk, kul hakkı, ulvi kıymetler adına hiçbir şey demiyoruz. Bunlar bu kıymetlerden vazgeçeli yıllar oldu. Ama hepsine diyoruz ki yüreğimizden geçenler topunuza yeter. Şerefiyle, onuruyla ve dik duruşla çalışan birçok müdürümüzü görevden aldınız. Böyle bir dönemde bu puanları almak onlar için şereftir. Bizler üniversitelerden müdür olarak mezun olmadık. Öğretmenliğimizi de seve seve yaparız. Hatta böyle bir dönemde öğretmen olmalıyız ki anlatmalıyız yeni fidanlara adaleti, hakkı ve insan onurunu. Biz bunda şer görmüyoruz. Çünkü kutsal kitabımız olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz şey de sizin için bir şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz demektedir. Bizler eğilmedik, bükülmedik, omurgasız hiç olmadık. Ölüm hayatta büyük kayıp değildir. Asla büyük, asıl büyük kayıp yaşarken içimizde ölenlerdir. Burada haysiyetini satmayan, onurlu ve dik duran yöneticilere sesleniyoruz. Size ahlaksız teklifte bulundular, tehdit ettiler. Ancak siz onur ve haysiyetinizi satmadınız. Bugün mağlup gibi gözükseniz de kul katında, Allah katında da galip olan sizlersiniz. Hukuki mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Hayatlarının her anında güce yağmalanan zihniyet er geç mağlup olacaktır. Osmaniye kamuoyuna sesleniyorum. Binlerce öğrencinin emanet edildiği milli eğitim resmen siyasi kadrolaşmanın ve ahbap çavuş ilişkilerinin hakim olduğu bir yer olmuştur. Paralel mücadelesi yaptıklarını ileri sürerek milli eğitimde görev yapan milliyetçi, vatansever, Atatürkçü müdürlerin görevine son verilmiştir. Yapılmak istenen kendilerine biat etmeyenleri yok etmektir. Amaç kendilerine hizmet eden paralel sendikanın taşeronluğunda devlet memurunu parti memuruna dönüştürme arzusudur. Ve adım adım hele hedeflerine ulaşmaktadırlar. Eğitimde kendi kafalarına uygun bir öğrenci kitlesi yetiştirme sevdası vardır. Görevine son verilen müdürlerin ve görevde kalanların geneline baktığımızda gerçekleri daha net göreceksiniz. Niyetlerini daha iyi anlayacaksınız. Okullarımız teslim alınmıştır. Öğrencilerimizin değerli velileri, duruma duyarsız kalmayın ve yarın gerçekleri araştırarak öğrenin. Devletin okulları birilerinin çiftliğine dönüştürülüyor. Uyanın. Lütfen bütün Osmaniyeler öğrencilerine, okullarına ve idarecilerine sahip çıksınlar. Partizanca ve sendikal tercihlerle yüksek puan alanlar sizlere sesleniyorum. Koltuğunuz iki lafa bağlı olarak nasıl ağız tadıyla okul yöneteceksiniz? Hep birlikte göreceğiz. Hak etmedikleri halde sırf yandaş oldukları için makam sahibi yapılanlar ve onları o makamlara getirenler, bundan sonra size o koltuklara da rahat oturmak yok. Biz Türk Eğitim Sen ailesi olarak en yakınınızda, ensenizde olacağız. Aldığınız nefesi hissedeceğimizi bilmenizi isteriz. Bakalım nasıl okul yöneteceksiniz? Merakla bekliyor ve gözlemliyoruz. Her türlü meşru hak arama ve mücadele yoluyla uykuyu sizlere haram edeceğiz ve kabusunuz olacağız. Şüphesiz ki Allah haklılarla beraberdir ve hak er geç galip gelecektir.
Bu kıyım yirmi sekiz Şubat sürecini çoktan aşmıştır. O günleri yaşayan ve on iki Eylül'leri tekrar yaşamak istemeyen bizler, işin bir kavga ortamına çekilmeye çalışıldığını üzülerek görüyoruz. Ülkeyi bile bile kavga ortamına getirenleri, birlik ve düzen, düzenimizi bozanları, huzurumuzu kaçıranları, zulmedenleri ve zulme ortakları, ortaklık edenleri Cenab-ı Mevlam ıslah eylesin. Islah olmuyorlarsa da kahreylesin. Saygılarımla Ahmet Kandemir, Türkiye Eğitim Sen OSMANİYE Şube Başkanı. Çok, de, çok değerli basın mensupları, basın açıklamamız burada bitmiştir. E, basın açıklamamıza iştirak, iştirak eden üyelerimize ve çok değerli okul müdürlerimize teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.